Selam arkadaşlar, bu videoda yirmi H yedi rayba çekeceğiz. Rayba öncesi on dokuz matkapla deliyorum. Daha sonra on dokuz nokta seksen ya da on dokuz nokta doksan freze ile deliklerin içine tekrardan giriyorum ve dikliği oluşturuyorum. Matkapla delerken sağa sola yalpalama ya da delik merkezinde kaçıklık olabilir. Bu yüzden rayba dik çıkmayabilir. Bunun önüne geçmek için onda bir ya da onda iki küçük freze ile deliğin içine tekrardan giriyoruz. Sonrasında rayba çekme işlemini gerçekleştiriyoruz. Rayba çekerken G seksen bir komutu kullanıyorum. Frezenin derinliği kırk beş milim girmişim. Raybanın derinliğini kırk üç milim giriyorum. İlerlemesi on olacak. Devri yüz olacak. Çap yirmi H yedi raybaya yüz devir on ilerleme veriyorum. Sonuç tam istediğim gibi.